Biz rakının milli içkimiz olduğunu zannederiz ama aslında alakası yoktur. Arapça arak sözünden gelen rakının Arap mı yoksa Yunan icadı mı olduğu hala tartışmalıdır. Bizim rakı ile ilk tanışmamız 18. yüzyılda başlar. Bizlere yabancı olan rakı geçmişte tamamen başka kültürlerden ithal edilmiş ve günlük hayatımıza da oldukça geç girmiştir. Kökeni hala tartışmalıdır. Yeme içme tarihçileri büyük ihtimalle Arabistan'da yahut Balkanlarda doğduğuna inanmakla beraber rakıya henüz bir anavatan bulamamışlardır ama Türk icadı olmadığı konusunda hemfikirdirler. Buram buram anason kokan bu içkinin ismi iddia edildiği gibi Türkçe değil, Arapçadır. Rakı kelimesi Arapçanın arak sözünden bozmadır. Arak ter demektir ve imbikten geçirilerek yapılan bütün içkilerin ortak adıdır. İçkinin temel malzemesinin damıtılma sırasında imbikte beliren ve şişelere doldurulan damlaları terlemeyi andırdığı için damıtılarak yapılan bütün alkollü içkilere Arapçada arak denmiş ve kelime Türkçe'de daha sonraları araktan rakı haline almıştır. Arslan sütü ifadesi de bize ait değildir. Arapların araktan bahsederken kullandıkları haylubuyu esed deyiminin Türkçe'ye birebir tercümesinden ibarettir. Türklerin rakı ile ilk tanışması geç devirlerde 1700'lü yıllarda başlar ve rakı merakımız ancak 19. yüzyılın ortalarında yaygınlaşır. Rakı ilk zamanlarda gayrimüslimler, özellikle de İstanbul'daki Ermeniler tarafından imal edilecek, Türkiye'nin ilk rakı fabrikası ise çok daha sonraları 1920'de Aydın'da kurulacaktır. Arak kelimesi damıtılmış içkinin karşılığıdır ve rakı ifadesinin ilk kullanılışı 17. yüzyılın sonlarına doğru Limni Adası'nda Yunanların imalata başlamalarına uzanır. Herhangi bir adetin milli özelliği taşıyabilmesi için çok eski zamanlardan itibaren kullanılması gerekir ve bugün rakı bahsinde olduğu gibi mutfak kültürümüzde milli diyebildiğimiz daha birçok alışkanlığımızın geçmişi sonraki asırlara aittir. Mesela kuru fasulye. Kuru fasulye milli yemeğimiz değildir. Mutfağımıza 17. asırdan sonra girmiştir. Zira fasulyenin kökeni yeni dünyadır, yani Amerika'dır. Ve buna mukabili pastırmamızın ve kavurmamızın geçmişi çok çok daha eskilere dayanmaktadır. Milli yiyecek olarak pastırma ve kavurma iyi örnektir. Milli sazımız olduğu söylenen bağlama ile tanışmamız da yine 17. yüzyıl sonrasındadır. Bağlama biçimindeki saz İran taraflarından gelmiştir. Eski metinlerde bize mahsus çalgılar bahsinde önceleri kopuzun, daha sonraları da çöğürün isimleri geçer. Çayda da durum aynıdır ve Türkiye'deki geniş kitlelerin çay ile tanışması ancak 1930'lardan sonradır. Peki bundan asırlar önce, yani rakının bilinmediği ve tanınmadığı devirlerde bu topraklarda Anadolu'da yaşayanlar sarhoş olmak istedikleri zaman ne içerlerdi? Şarap. Anadolu'da her zaman şarap içilirdi. Üstelik şimdilerde olduğu gibi dışarıdan şarap falan getirilmemiş, gayrimüslimlere imal izni verilmiş, hatta Avrupa'ya bile ihraç edilmiş, devlet bu işten gayet iyi para kazanmış ve şarap ihracı bir zamanlar Osmanlı'da kanunnamelere kadar girmişti. Yani halk kendi şarabını kendi üretiyor, yetmiyor, ihracat yapıp bir de para kazanabiliyordu.
Arkadaşlar, bir sonraki videoda Türk kahvesinin ve şarabın Anadolu'daki tarihini araştırdım. İzlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.